Biliyordum. Bir şeyler sakladığını biliyordum.
Ne saklıyormuşum Bondita? Ne biliyor, ne diyorsun? Açıkçası ben anlamıyorum. Affedersin ya.
Elinde bu mızıkanın ne işi var? Sen mızıka çalmayı bilmiyordun. O zaman bunu çalmayı bir gecede nasıl öğrendiğini söyler misin? Hadi söyle.
Benden şüphe mi ediyorsun sen?
Evet, senden şüphe ediyorum. Bir eşin ve avukatın tek bir işi vardır. Eğer şüpheleri varsa da gerçeği ortaya çıkarırlar. Hadi o yüzden söyle bakalım. Gerçek nedir? Söyle hadi.
Pekala kraliçem, sana tüm gerçeği söyleyeceğim. Hapiste bir mahkum arkadaşım bana mızıkayı nasıl çalacağımı öğretti. Sen orada değildin tabii Bondita. Bu mızıka benim tek arkadaşımdı. Gördün mü? Yani o bana iyi geliyordu. Onu üflemek.
Avukat bey, artık yalnız değilsin ve tutsak da değilsin. Ama neden bu fotoğrafa baktığını anlayamadım. Pekala. Evin yaşlıları hamile bir kadının çocuğunun olmasını istediği kişiye bakması gerektiğini söylüyor.
Bugünden itibaren sadece buna bakacaksın. Çocuğun böyle olması gerektiğini unutma.
Bu fotoğrafta olan kişi tam da önümdeyken neden buna bakacakmışım?
Beni dinle, beni dinle, dinle, dinle. Söylediklerimi çok dikkatli dinle. Bu resme bakacaksın ve başka hiçbir şey yapmayacaksın. Anladın mı beni? Çocuk böyle olmalı. Tam olarak buna benzemeli.
Avukat bey, lütfen dur. Otur.
Dinle, dinle. Bu yüze bakacaksın. 7 gün, 24 saat bu fotoğrafa bakacaksın, tamam mı?
Evet avukat bey, anladım tabii. Öyle yapacağım, merak etme. Ama ne oldu? Anlat bana.
Bondita, ne diyorum biliyor musun? Sabahtan beri kafamda Tapur ve Somrat'ın evliliğinden memnun olmadığın sorusu yükselmeye devam ediyor açıkçası.
Avukat bey, mutlu olup olmamamın bir önemi olmadığını biliyorum. Ben sadece sana
Bondita, kafamı karıştırıyorsun. Bana açıkça cevap ver. Evlilikten memnun musun, değil misin?
doğru olmayan bir şeyler var.
Demek ki evliliklerinin gerçekleşmesini istemiyorsun.
Evet, yani mutlu değilim.
Tapur ve Somnat'ın evliliğinden memnun değilsin. Neden Bondita? Neden Somnat ve zavallı Tapur'un evliliğinin gerçekleşmesini istemiyorsun?
Bilmiyorum, sanki şey gibi hissediyorum. Somnat abi...
Affedersin. Evet. Ne diyordun sen, söylesene.
Avukat bey, ben bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünüyorum. Bütün bunların doğru olmadığını hissediyorum.
Bondita, beni duyabiliyor musun? Bondita, dışarı gel.
Evet, geliyorum avukat bey.
Of, ne diyor bu şimdi? Daha hızlı yapar mısın?
Ne oldu avukat bey?
Benim saatim nerede? Saatim nerede?
Nasıl yani? O kırık saat için mi bu kadar gürültü çıkardın? Sanki fırtına kopmuş gibi hissettim. Korkuttun beni.
Fırtına gelmediyse gelecektir. Şimdilik saatimi ver bana Bondita.
Ama saatin orada değil.
Orada değil de ne demek? Nerede o zaman? Hadi söyle.
Yani o kırık saatin mi? Anladım. Bence olması gerektiği yerde.
Şimdi olması gerektiği yer de neresi? O saat için doğru yer çekmeceydi. Orada bulamadım. Bu yüzden sana soruyorum. Saatim nerede? Bana söyle.
Doğru yer şurası. Bir süre önce çöp toplayıcı geldi. Saatini ona verdim. Evet avukat bey. Kırılmıştı çünkü neden taktığını bir türlü anlayamıyordum.
Saatimi çöp toplayıcısına vermene kim izin verdi?
Nasıl yani? Bir eşin kocası için bir şey yapması gerekiyorsa ondan izin mi almalı?
O saat benim için ne kadar değerli senin haberin var mı?
Aa, bir dakika avukat bey.
Bondita, saatimi istiyorum ben. Gerçekten. Bondita, saatimi istiyor.
Avukat bey, işte burada.
Oo, hazırsın. Tamam, teşekkür ederim. Saatimi alabilir miyim lütfen?
Sana yeni bir saat aldım. Bileğinde çok güzel görünecek. Şuna bak. Denesene.
Bu mu?
Evet, çok güzel değil mi? Avukat bey bu...
Bondita, eski saatimi geri istiyorum. Sadece o saati istiyorum. Benim için çok özeldi.
Ama avukat bey sen...
Neler oluyor böyle? Ne yaşıyorum ben? Senin için o saat çöptü ama benim için çok özeldi. Anlıyor musun? Benim de.
Anirudh Roy Chaudhary'nin saatiydi. En sevdiğim saatti. Ve onu istiyorum.
Avukat bey,
Saatin nerede olduğunu bilmiyorsan bana çöp toplayıcının nerede olduğunu söyle. O saati bulacağım ben. Çöp.
Anirudh'a ne olduğunu bilmiyorum. Çok değişti. Şimdi ne sevgisini ne de öfkesini anlayabiliyorum. Ve onu tanımıyormuşum gibi. Sanki avukat bey değil de başkası gibi. Bana yabancı gibi davranıyor. Çok farklı.
Aa, affedersin, affedersin. Sen çöp toplayıcısın değil mi? Roy Chaudhary malikanesinden bir saat aldın, saat. O saati istiyorum. Nerede acaba? Abimden kalan son eşya. Saat nerede lütfen? Lütfen şu saati bul bana. <coughs> Sana para vereceğim. İstediğin kadar para. Sadece saati ver bana lütfen. İstediğin kadar para vereceğim sana. Şu saati bul bana. Hadi, hadi. Evet, evet, evet. Sağ ol, sağ ol. Sana para vereceğim. Sana para vereceğim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Bu senin için. Teşekkür ederim. <laughs> Amca gördün mü? Bak buldum. Abimin saati. Çöpe atmıştı.
Onu ağlattın. Onu tekrar tekrar üzmekle eline ne geçiyor söylesene bana. Ne geçiyor?
Onu üzmekle eline ne geçiyor derken ne demek istiyorsun? Bu abimin saati ve benim için ne kadar değerli olduğunu sadece sen anlayabilirsin. Bunu satamaz. Bu saati bulmasaydım huzur içinde uyuyamazdım ve onun da huzur içinde uyumasına izin vermezdim. Ona ödetirdim. Beni anlıyor musun?
Dinle Batuk. Senin için bu Anirudh'un kalan son izi ve bizim için de öyle. Ama Bondita için değil. Çünkü Bondita için sen Anirudh'sun oğlum. Ve Batuk. Bondita'nın Anirudh'un üzülmesini asla istemeyeceğini bilmiyor gibi davranamazsın. Bir şey daha var. Kadınların sezgisi oldukça güçlüdür oğlum. Eğer ters giden bir şeyler olduğunu sezerlerse asla durmazlar. Şüphelenir ve gerçeği aramaya başlarlar. Ve Anirudh abinin çocuğu için de bu durumun hiç iyi olmayacağını çok iyi biliyorsun. Bunu aklından sakın çıkarma, anlıyor musun?
Hayır, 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 hayır. Duymak istemiyorum, duymak istemiyorum. Öyle bir şey olmayacak. Söz, söz.
Ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Onunla güzelce konuşacağım. Onunla sevgiyle konuşacağım. Onunla ben ilgilenirim. Yeğenime ihtiyacım var. O benim abimden geri kalan tek şey. Ben o yüzden ona iyi davranacağım. Sen hiç merak etme amca. Ben ona iyi davranacağım lütfen. Söz veriyorum sana amca. Söz, söz.
Çok dikkat et oğlum. Hadi.
<clears throat> Bondita.
Bütün gerçekler önümde duruyor.
Ne gerçeği?
Sendeki değişimin gerçeği.
Değişim mi? Ne değişimi? Anlamıyorum. Söyler misin bana?
Ben bile anlayamıyordum ama şimdi anladım tabii. Gerçekler önümde duruyordu. Ama ben bir türlü anlamak istemedim. Ama şimdi anladım.
Sanırım Bondita abim değil de batık olduğumu anladı. Ne yapacağım şimdi? Aslında Bondita sana olan biteni anlatacaktım ben ama yani şöyle.
Buna hiç gerek yok. Çünkü tek başıma anladım bile. Bir şeylerin ters gittiğini anladım. Önümde duran adamın benim avukat beyim olmadığını gayet iyi anladım.
Ben
Tanıdığım insanın neden bu kadar değiştiğini bilmek istiyorum. Neden bu kadar sinirleniyorsun mesela? Çocuk için neden bu kadar endişe ediyorsun anlayamıyorum bir türlü.
aslında Bondita bak sana her şeyi açıklayacağım ben, tamam mı?
Hayır, bunu yapmana hiç gerek yok. Avukat bey, otur. Anirudh, doktorla konuştum. Bunun genellikle çocuk yüzünden olduğunu söyledi. Yani karı kocanın hayatında böyle şeyler olabilirmiş, değişiklikler oluyormuş. Bu nedenle karı koca birbirlerinden uzaklaşabilirmiş.
Evet, doğru.
Yani böyle kavgalar olabilir. Öfke patlamaları da olabilir. Ben de sevgili Bonditan ya da karım Bonditan olmadığımı anladım. Çok değiştim.
Yani her şeyi daha iyi anladım. Her an uyanıp uyuyorum, kusuyorum, ihtiyacım olan şey için inatlaşıyorum. Yani bu ben değilim, biliyorum. Yani içindeki sevdiğim Bondita'yı göremeyebilirsin. Avukat beyimi de içimde ben nasıl göreceğimi bilmiyorum doğrusu.
Doğru, doğru.
Evet, bu değişikliklerle savaşmayacağız. Yani bu değişiklikleri sevgiyle kabul etmeliyiz. Ve biliyorsun ki iyi bir karı koca olursak eğer iyi bir anne baba olabiliriz. Zaten aksi mümkün değil. Ve çocuğumuza ne zaman büyük bir sevgi gösterebileceğimizi biliyor musun?
Ne zaman?
Aramızda büyük bir sevgi olacağı zaman. Bu yüzden artık bundan sonra aramızda mesafe değil sadece aşk olmasına karar verdim. Sadece aşk.
Doğru.
Karı kocanın birbirinden uzak olması yanlış bir fikir değil mi? Bunun yerine karı koca bu süre zarfında birbirlerine o kadar yakın olmalı ki çocukları aşklarının sıcaklığını hissetmeli Anirudh.
Hayır, hayır, hayır. Doktor ve sen bunların bir oyun olduğunu bilmiyorsunuz. Bunu öğrenemeyeceksin.
Avukat bey, seni seviyorum. Seni çok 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 seviyorum. Ve doktor müstakbel annenin sağlığının kocasından çok fazla sevgi aldığında daha iyi olabileceğini söyledi. Hadi bakalım.
Aa,
Seni seviyorum Bondita der misin? Ve Bondita'na o kadar sıkı sarıl ki bağımız eskisi gibi sevgi dolu olsun. Aramızdaki mesafe silinsin lütfen ve eskisi gibi olalım. Yani bir olalım. Karı koca olalım Anirudh. Bunu istiyorum. Sadece sen ve ben Anirudh.
sana sımsıkı sarılırdım Bondita ama bir yemin ettim ve yeminimi bozamam. Anlıyor musun? Yani mümkün değil.
Ne yemini?
Aslında Bondita o nehirde sürüklenirken birbirimizi kaybedeceğimizden çok korkuyordum. Bu yüzden Tanrı'ya dua ettim. Ve Tanrı'ya seninle ayrılmamıza izin vermemesini söyledim. Yani ben Tanrı'ya söz verdim. Yani bunun için sana sarılamam. Beni anlıyor musun? Lütfen anlayışlı ol. Ben Tanrı'ya söz verdim. Eğer sana sarılmazsam veya en az bir yıl sana yaklaşmazsam ayrılmayacağız. Ama bunları yaparsam o zaman bu söz bozulmuş olacak. Anlıyor musun beni? Yani söz verdim neticede.
Avukat bey, sen neler söylüyorsun böyle? Sanki benim avukat beyim değilmişsin gibi hissediyorum. Ne oldu sana? Sanki başkasının ruhu bedenini ele geçirmiş gibi.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Öyle mi? Ne zamandan beri bunlara inanmaya başladın? Neye inanıyorsan tam tersi davranıyormuşsun gibi hissediyorum. Ne oldu sana avukat bey? Bir şey söyle lütfen.
Bondita, ben sevdiklerimden ayrıldım. Sevdiklerimden ayrılmanın acısını biliyorum. Abi! Ailemizden başka kimsenin bu acıyı çekmesini artık istemiyorum. Sevdiğim birinin benden ayrılmaması için her şeyi ama her şeyi yapabilirim Bondita. Beni anlıyor musun? Yani
Anirudh, beni o kadar çok seviyorsun ki o olay gözlerini bulandırıyor. Yani seni korkutuyor. Ama ben senin tüm sözlerinde ve sınavlarında yanında olacağıma söz veriyorum.
evet, gözlerimde yaşlar var ama senin için değil. Senin yüzünden burada olamayan abim için. Çocuğunu aldığımda Batuk senin de kalbini yakmış olacak. Bunu sana yaşatacağım Bondita Roy Chaudhry.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.